Baltalimanı Grubu toplantılarının ilk adımı Gaziantep'te doğup büyüyen ve yüksek öğrenimlerini Gaziantep dışında tamamlayarak İstanbul'da mesleklerini icra eden okul arkadaşlarının buluşmalarıyla 1980'li yıllarda atıldı. O günlerden bugünlere büyüyen ve gelişen grubumuz günümüzde 1000'e yakın katılımcıya ulaşan büyük bir aile oldu. Her ayın 3. Cuma akşamı düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz toplantılarımıza muntazam katılım sağlanmaktadır. Kurucularımızdan devir aldığımız misyonu gelecek nesillere de taşımaya gayret ediyoruz. Onursal Başkanımız Sayın Profesör Doktor Osman Barlas'ın Antep tabiriyle ifade ettiği hasbi nitelikteki hemşeri toplantılarımızda katılımcılar tarafından konu ve konuşmacılar seçilerek güncel meselelerin siyasi, ekonomik ve sosyal boyutlarıyla değerlendirmesi yapılmaktadır. Katılımcılarımız başlangıçta Gaziantep'li öğretim üyelerinden oluşmaktayken, zaman içerisinde Gaziantep hemşerilik temeline dayalı, fikri sermayesi olan tüm hemşerilerimizin katılımıyla devam etmektedir. Toplantılarımızda dönemin eski Milli Eğitim Bakanı Hasan Celal Güzel'in değerli katkılarıyla Baltalimanı Kemik Hastanesi'ne ait olan mekanın İstanbul Üniversitesi'ne kazandırılması sağlandı. İstanbul Üniversitesi'ne bağlı Baltalimanı tesislerinde her ayın 3. Cuma akşamı toplantılarımıza devam ediyoruz. Semtin adının Baltalimanı olması, buluşmalarımızın Baltalimanı Grubu toplantıları olarak anılmasına vesile oldu.
Gelenekselleşen Gaziantep'li öğretim üyeleri toplantıları 1986 yılının Kasım ayında Profesör Doktor Yahya Karslıgil'in Yıldız Üniversitesi'ndeki odasında 12 bilim insanının katılımıyla gerçekleşmiş oldu. Grubumuzun ilk resmi toplantısı Sayın Profesör Doktor İrfan Saygılı hocamızın başkanlığı yürütmesiyle başladı. Onursal Başkanımız Profesör Doktor Osman Barlas'tan sonra görevi yürüten Profesör Doktor İrfan Saygılı hocamızın başkanlık görevini Profesör Doktor Asım Cenani hocamıza devretmesiyle Profesör Doktor Asım Cenani 3. başkanımız olarak görev yapmıştır. Profesör Doktor Besim Üstünel 4. Profesör Doktor Yahya Karslıgil ise 5. başkan olarak görev yapmışlardır. Şu anda grubumuzun başkanlığını Profesör Doktor Türkan Uğur Dai yürütmektedir. Baltalimanı grubunun yönetim kadrosu bir başkan ve 4 üyeden oluşmaktadır. Yıllar içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz 349 toplantının konuşmacılarından bazıları Tarık Minkari, Aydın Boysan, Hüsamettin Kavi, Mahir Kaynak, Metin Akpınar, İlhan Selçuk, İlber Ortaylı, Yaşar Kemal, Celal Şengör, Abdülkadir Konukoğlu, Abbas Güçlü, Ahmet Ümit, Ekmelettin İhsanoğlu, Zeki Konukoğlu, Bingir Sönmez, Emre Kongar'ı sayabiliriz. Zaman zaman kapalı mekanların dışında gerçekleşen açık hava buluşmalarımız da oldu. Geziler ve sahrelerle tüm katılımcılara aile olarak bir araya gelme imkanı sağlanmıştır. Gaziantep'li olduğumuza göre bazı toplantılarımızda yöremize özel en güzel yemeklerimizi ve baklavamızı yeme fırsatı da bulduk. Bu konuda yiyecekleri temin eden sponsor hemşerilerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gelenekselleşen toplantılarımız saat 19.30'da başlar, 20.30'da tüm katılımcıların bir araya gelmesiyle aile sofrasına oturulur. Keyifli sohbetlerle devam eden yemeğimiz 21.15'te tamamlanır ve ardından konuşmacımız seçilen konu hakkında sunumunu yapar. Konuşmacının sunumundan sonra sorular ve tartışma bölümüyle toplantımız bir sonraki buluşmada görüşmek üzere sonlanır. Bu gruba ilk gününden bugüne katılım sağlayan herkese teşekkürü bir borç biliriz. Bizleri bu vesileyle bir araya getiren kurucu ve katılımcılarımızdan hayatını kaybedenlere rahmet, hayatta olanlara sağlıklı ve mutlu nice yıllar diliyoruz. Sizleri bugün 35. yılını kutladığımız birlikteliğimizin 349.sunu gerçekleştirdiğimiz Baltalimanı toplantılarından renkli görüntülerle baş başa bırakıyoruz.